Kartalkaya'da Grand Kartal Otel'deki büyük yangının çıkış sebebi belli oldu. Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği Grand Kartal Otel'deki yangının kahvaltı hazırlamak için mutfağa giren dört kişilik ekibin kızgın yağın tutuşmasının ardından alevlerin üzerine su atmasıyla çıktığı belirtildi. Yağ yangınlarında panik yapmadan şu adımları takip etmemiz lazım. Yangının kaynağını kesmek için hemen ocağı veya ısı kaynağını kapatmalıyız. Tencere veya tavayı ısıya dayanıklı bir kapak ile örtmeliyiz. Oksijen almazsa alevler sönecektir. Su, yağı hızla buharlaştırarak alevleri sıçratır ve yangını büyütür. Asla su dökmemeliyiz. Tuz veya karbonat dökerek küçük çaplı yangınları söndürebiliriz. Yağ yangınlarında Klas K veya B C tipi yangın söndürücü kullanılması gerekir. A B C tipi kullanılmaz. Büyük yangınlarda ise mutlaka yüz on ikiden yardım almamız gerekir. Bunları bilmek hayat kurtarır. Daha önce böyle bir durum yaşadınız mı? Yorumlarda buluşalım.